Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir boxpvp sunucusundayız arkadaşlar. Açıklama bırakacağım IP'den gelebilirsiniz. Sunucuya ilk geldiğinizde arkadaşlar MC baba komutuyla kit kasası alabilirsiniz arkadaşlar. Uzatmadan geçelim. Burada kasalar var. Event kazma, kit, Atari, para, kılıç ve vote kasası var arkadaşlar. Yanında takas alanı var arkadaşlar. Burada kazma takas, kılıç takas ve set takas var. Burada da coin takas var. Burada charm takas var. Güç charm, kuvvet 4 veriyor. Burada PvP takas var. Burada da shulker takas var arkadaşlar. Aşağıda madenler var. İlk set Squid vardı arkadaşlar. Koruma 10. İkinci set Yoshi set. Koruma 15. Üçüncü set Pokemon. Koruma 18 arkadaşlar. Ve dördüncü set FBI set arkadaşlar. Koruma 22. İlk dünya bu kadar. İkinci dünya olan Nether'a gidelim. Nether'da buradan antik kalıntıları paraya çevirebilirsiniz. Buradan da güç charm'ı kuvvet altı Nether charm'a çeviriyorsunuz arkadaşlar. Burada antik kalıntı var. Burada Ghost set var. FBI setten sonra burası geliyor arkadaşlar. Koruma 25. Sonra Blaze set var. Blaze set de 12 kalp veriyor ve koruma 28. Burada bir de Nether boss'u var arkadaşlar. Wither iskelet geliyor. Ondan düşen kemikle Wither coin alıyorsunuz ve Wither set alabiliyorsunuz. Koruma 38. Kask giyildiğinde 22 kalp veriyormuş. Hemen lobiye gidelim. Arkadaşlar bir de End dünyası var. Oraya gidelim. End'de burada End Charm alabiliyorsunuz. Nether Charm'ı verip. Kuvvet 8 End Charm. Ortada obsidyen var. 25 ağlayan obsidyen ve 25 obsidyen 2 tane coin 3 veriyor. Burada Enderman var. Enderman'de koruma 32 arkadaşlar.
Hemen toplayalım. Ondan sonra da Shulker set var arkadaşlar. O da koruma 35'dir büyük ihtimal. Evet, koruma 35'miş arkadaşlar. Bir de kılıç özelliği var. Sağ tıklandığında 3 saniyelik uçuş efekti veriyor etrafındaki kişilere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Açıklamaya bırakacağım IP'den gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.